Evet sevgili izleyenlerim.
Bu ekip işi zaten abi.
Ekip işi, ekip işi.
Ekip iş, ekip olursa
Ekip olacak. Efendim, yörenin insanı, köyümüzün insanı sana destek verecek. Ya arkadaş biz de destek vererek de şu erik dibini şöyle bir ayağa kaldırak dedikleri an kaldırırlar. Hep beraber. Omuz omuza ne yaparsınız? Ya arkadaş, ya yazın ben İstanbul'da bunalıyorum. Patlıyoruz. E kardeşim hele bir gidek şu bizim gölete gidek de orada şu yapılmış yazlıklarda bir, bir hafta durak da gerek.
yani yani evi olmayan için de güzel bir şey.
Niye olmasın? Ev olmayan için de ideal bir şey. Sevgili izleyenlerim. Gerçekten öyle. İşte e, tahliye şey işte orası. Su oradan taşana kadar burayı doldurur. O da on metre şey yapar. Yani ördekler yüzüyorlar. Bak başlamışlar gelmeye. E, suyun olduğu yerde hayat vardır. Efendim o, su, o suyun olduğu yerde hayat vardır. Oraya bir de bir ulaşımı güzel ise onu da diyelim. O sıra daha da güzel olur. Şimdi yolunu da ben çekiyorum işte. Heh. Ulaşımı da güzel. Kaldı buranın asfaltı. Abi dövdüm asfaltı. Çektim. Kaldı örnekler gitti şeyin orada ya. Şu borular şey yaptıktan sonra artık D S İ'miz, devlet su iş, D S İ diyorum. Özel idaremiz inşallah buraya bir asfalt da çekerler artık. Ee, bir köyümüzün kurtulması noktasında onlar da ellerini taşın altına ne yaparlar? Koyarlar. Şimdi şöyle göletimizi bir de önden şey yapalım. Devam edelim. Ben çekim yapıyorum. Sen git. Evet. D S İ denmiş. Allah razı olsun. Devlet su işlerimizin bu sulama konusundaki çalışmaları çok ideal, çok güzel. elli altı metre buranın yüksekliği. Tabii ki çok emek verildi buranın yapılışına. Çok emek verildi. Evet, çok. yedi yıl mı sürdü? yedi yıl. yedi yıl sürmüş. E bu emeğin karşılığı da ne? Çiftçilerimiz tarlaları ekecekler kardeşim. İşte devletin de onlardan beklediği, kardeş yeter ki siz üretin. Üretin. Biz de size destek olak. yedi yıl çalıştık. Adı sıra sizde. Tarlaları ekin şimdi. üç bin dönüm yer ekilirse ne kadar güzel olur işte. Tabii. Vay burada büyük bir katma değer. Vay burada büyük bir katma değer ne yapar? Oluşur. Ha, yolumuz güzel, artık bir asfaltı kalmış. Bak. Şimdi özel genel sekreter falan şimdi.
Evet sevgili izleyenlerim, işte yükseklik. Dedik ya elli altı metre. Büyük bir çalışma yani, gerçekten büyük bir çalışma.
Şöyle inelim şuraya dönelim.
Evet, burayı da bir tanıtalım artık.
Burası jeneratör odası, vana odası abi.
Ee, şimdi suyun çıkış noktası orası. Borular, şimdi şu, şu ne böyle
Bu su borusu işte abi. Buradan basınçlı su gidecek, evet.
basınçla gidecek. Evet.
Yani henüz daha boru sistemi bitmedi.
Şurası da gerekirse suyu tahliyeden fazla şey yapmasa vermek için galiba.
Evet.
Şimdi sevgili izleyenlerim, şimdi karşıya bir bakalım. elli altı metre dedik. Gerçekten ee, çok büyük bir çalışma yapılmış. yedi yıl sürmüş. yedi yıl sürdü burası. Büyük bir çalışma. Düşünebiliyor musunuz bunun enini, bu santim santim dolmasını, su sızmaya karşı bütün risklerini. Ben bunları size söylemeyeyim diyorum ama kıyıdan bucaktan da bile şey yapın. Onun için D S İ büyük bir çalışma, özveri göstermiş. Evet. Emeği geçen Allah herkesten razı olsun. Kimin emeği geçtiyse kardeşim. Ben Ali Veli demiyorum. Ee, Allah devletimize de zeval vermesin. Evet. Büyük bir çalışma. Büyük bir çalışma. Böyle basit bir çalışma olamaz bu. Çünkü ben e, bundan bir buçuk ay önce de Hakık köyümüzün göletinin yapılışını çekip şey yapmıştım. Henüz yapım aşamasında. E, zor, çok zor.
Burası da vana odası abi. E, jeneratörü var ön tarafta.
Heh.
Elektriğiyle e, vanaları kendisi otomatik açma şeyi var.
Ha, elektrikli.
Elektrikli.
Bana her şey otomatik açılacak.
Evet.
D S İ kontrolünde.
Manuel de var, e, elektrik.
Manuel de var, şey de var, evet. Güzel.
Durum bu işte.
Güzel. Tahliyede öteki tarafta, o tarafa da bir gidelim mi?
Tahliye şurada.
Gel bir tahliyeye de bir bakalım.
Gidelim o tarafa.
Detaylı gezdik, orayı da bir gezelim. Evet sevgili izleyenlerim, dediğimiz gibi, dediğimiz gibi bu kadar bu çalışmayı D S İ yaptı. Yani devletimiz bu çalışmayı yaptı. Çalışma sırası çiftçilerimizde. Çalışma sırası çiftçilerimizde. Çünkü üç bin dönüm, üç bin dönüm efendim araziyi sulayacak bu su.
Ya o kap
Kırsal, kıraç arazinin sulanması üç bin dönümü çiftçilerimiz iyi bilir. Ben ne demek istediğimi. üç bin dönümün sulanması demek bire beş en az. bire beş getirisi var.
ve de e, doğru.
Az mı dedim, bire beş az mı olur?
Bir, bir de
O civarlarda bire beş getirisi sağlar.
su kapasitemiz de buna müsait yani.
Müsait tabi tabi.
Onun için sevgili izleyenlerim, işte borular, borular bunlar hep aşağıda da var. Ee, dizilecek, vurulacak borular. Efendim, şu tahliye yerini de bir gösterim dedim sizinle, paylaşalım. Dedim ya, göletin enine boyuna şeyini ben size gösteririm. Evet. İşte burada tahliye. Yani gölet dolarsa buradan suyu şey yapsın, versin diye tahliyesi bu da.
Fazlalığı oradan gelir.
Ee, emniyet sübabı diyelim biz de buna. İşte böyle. Anlatmadığım bir şey kalmadı. Arkadan dedikodu yapmayın daha. Her şeyi anlattım size. Tamam mı? Teferruatlı, detaylı. E, çalışanların da duasını yaptım bu Ramazan bayramının son günü Cuma'da. Efendim, düşünenlerin, fikir sahiplerinin herkesten Allah razı olsun. Çünkü e, bu gölet, bu gölet kaç hane Sinan köyümüz?
Köyümüz e, şu anda kışın kırk beş, yazın yüz yirmiyi buluyor. Ha.
Yazı boş ver. Bu suyu kullanacak arazi sahipleri o doğrultuda bak.
Kışın kırk beş tane. Ya yazın tabii gelip kullan, kullanıyorlar.
Gelenler de tarlayı ya, ya gelenler de tarlalar ekecek.
Yazlıkçı dediğim altı ay köyde köyde.
Altay burada. Ona yazıkçı demez. Ha İstanbul'da durmuş gelmiş tarlaya ekmiş, ha burada. Ona yazıkçı denmez. E demek ki şimdi kaç hane oluyor o şekilde?
Ya e, yetmiş seksen bulur o.
altmış. yetmiş seksen hane efendim ne yapacak buradan?
Tarım
Ekmek yiyecek kardeş. Ekmek yiyecek. E artık kimse dedikodu etmez. Ya tarlada su yok, suyumuz yok, ekemiyoruz. Dedikodusu bitti. Evet sevgili izleyenlerim. Buradan ee, noktayı koyabilirim ben göletle ilgili. Her tarafıyla şey yaptım. Her tarafıyla şey yaptım. İnşallah yolu, bu yolu da güzel sitemize zaten yapılmış, hazır. Bir asfaltı kalmış. E, asfaltı yapıldı, yapılırsa ne yapar? Bozulma önlenir bu. Yağmur yağış bu stabilizeyi bozmasın. Bir daha yeniden ele alınmasın diye bunu ben altını hemen çiziyorum. Asfaltı yapılsın ki ora artık kamelyaları, oradaki çevre düzenlemelerini de köy muhtarlığı, yeni muhtarımız Sinan Kurt ne yapsın? O da besmeleyi çeksin, başlasın.
çeksin. <laughs>
E, destek olun artık. Efendim dedim. Bunu da dedim ben. Kardeş.
Tabii ki imkanlarımız doğrultusunda ne yapacak? İşte borular artık gitmeye başlamış. İmkanlarımız doğrultusunda şey yapacak. İşte yol sitemize dediğim gibi e, yolu hazır şeyi yani bir asfaltı. Mesela asfalt yapılmazsa bu üstteki e, suyun üst kısmı eğer kanallar vurulmazsa ne olur? Bozulmaya başlar. İşte bozulma başlamış. Bu sefer yeniden bir çalışma gerekecek. Onu ortadan kaldırmak lazım. İşte bozulmalar başlıyor. Üst kanallar yapılırsa su kanaldan ne yapar gider? E, bozulmaz. Tekrar yeni yeni efendim emekler verip efendim masraflar edilmez. Harika bir gölet. Erikdibi köylümüze hayırlı uğurlu olsun diyeyim ve buradan noktayı koyun. Fikirlerinizi de yazın. Efendim Haber altmış dokuz dergisi, Bahattin Odabaşı, Erikdibi Köyü. YouTube sayfamızı da ihmal etmeyin. Oraya geçiş yapacağız. Ee, YouTube sayfamızı da takip edin. Üye olun oraya. Çünkü e, Facebook artık zayıfladı. E, eli şakağında. Onun için biz de adres değişeceğiz.